Herkese merhaba arkadaşlar. Dizimiz bitmesin diyenler beğen tuşuna tıklasınlar ve sayımızı görelim. Zor bir süreç geçiren Ezgi ve Özgür birbirlerine ne kadar değer verdiklerini şimdi daha iyi anlayacaktır. İlişkilerinde yeni bir sayfa açarlar ve artık yalana yer yoktur. Bu yüzden ailelerini de bu ilişki için ikna etmeye çalışırlar. Ezgi'nin annesi Nevin bu ilişkiyi çok istemese de kabullenir. Fakat Özgür'ün annesi Sevim, Ezgi ve Özgür'ün birlikte olmasını katiyen istemez. Bu arada Serdar Ezgi'yi elde etmek için yeniden harekete geçer. Giderek hırslanan Serdar, Ezgi ve Özgür'ü ayırmaya kararlıdır. Peki sizce Ezgi ve Özgür yine bir ayrılık yaşar mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.